İyi akşamlar. Evet, e, Cennet'in yirmi altıncı kantosundan devam edeceğiz. Burada Yuhanna ile olan e, konuşmasını gördük Dante'nin. E, John the Evangelist olarak bilinen e, İncil'in Yuhanna bölümünün yazarı veya onun ağzından yazılmış bu bölüm. E, İncil'de tam olarak hangi bölümü kimin yazdığı bilinmiyor. Sadece Yuhanna ismiyle biliniyor bölüm. E, Onunla bir e, konuşması oldu aşk üzerine, ilahi aşk üzerine. E, o konuşması bittiğinde e, cennette bir e, kutsal kutsal diye nidalar yükseliyor. Orada e, çok parlak bir ışık halinde görünmüştü Yuhanna ona. E, ve ondan dolayı kısa bir süre için e, gözleri kör olmuştu Dante'nin, sonra açıldı. Ben konuşmamı bitirdiğimde cennette kutsal kutsal nidaları işitildi. Bu seslere benim güzel hanımım da katılmıştı. Beatrice de söylüyor. Yavaş yavaş görme yetim geri gelmişti. Sanki gözlerine parlak bir ışık tutulmuş da uykudan uyandırılmış biri gibiydim. Öyle biri nasıl ilk önce ne olduğunu anlamaz da sonra yavaş yavaş aklı başına gelince ne olduğunu, nerede olduğunu algılarsa ben de o durumdaydım. Artık gözlerim eskisinden de iyi görür olmuştu. Aynen Aziz Paul gibi e, o Şam yolundaki Hazreti İsa'nın kendisine görülmesinden evvel görmüyordu. Yani e, Hristiyanlığa karşıydı ama Hazreti İsa'nın görünmesiyle attan düşüyor, kör oluyor. Sonra işte birisinin yardımıyla gözleri açılıyor. Açıldığı zaman artık Hristiyanlığa inanmış oluyor. O Hazreti İsa'nın gerçekten peygamber olduğunu anlamış oluyordu. Şimdi o da bu tecrübeden, yani bu Yuhanna ile olan konuşmasının sonunda gözleri açıldığında artık daha iyi görüyor, daha iyi algılıyor etrafını. Sanki uyuyan bir kişinin gözüne bir ışık gelince birdenbire uyanır ama nerede olduğunu anlayamaz. O da kendini o şekilde hissediyor. Beatrice'in gözlerindeki ışık sanki kilometrelerce uzağa aydınlatıyor. Beatrice'de de tanrısal bir nur var. E, çünkü o da vahyi temsil ediyor. Onun gözündeki ışık sanki güneş ışığı gibi uzaklara kadar yayılıyor. Büyülenmiş gibi Beatrice'e yaklaşan dördüncü ışığın kim olduğunu sordu.
E, bir ışık daha görünüyor. Yani bu üç havariyle konuştu. Şimdi bir ışık daha geliyor. Onun kim olduğunu merak ediyor. Allah'ın elleriyle ilk yarattığıdır dedi. Yani Hazreti Adem. Hazreti Adem görünecek şimdi bir ışık olarak kendisine. Rüzgara tutulan ağacın dallarının sağa sola savrulup yine kendi gücüyle düzelmesi gibi ben de kendime geldim. Sanki böyle bir fırtınaya tutulur ağaç, dallar sallanır, tekrar düzelir. O da öyle bir kendine geliyor. Beatrice'le konuşur. Önce sarsıl, sarsıldım, sonra konuşma arzusuyla toparladım kendimi. Adem babamız dünyaya olgunlaşmış olarak gelen tek meyve. Yani daha çocuk normalde bebek olarak doğuyor, büyüyor, ergen oluyor, sonra yetişkin oluyor ama Adem e, olgunluk çağındaki bir insan olarak dünyaya gelmiş. Hepimizin atası, bütün kızların, bütün gelinlerin babası. Konuş benimle. Ondan konuşmasını rica ediyor. Neyi merak ettiğimi biliyorsun. Ama bir an evvel sesini duymak için söylemiyorum dedim heyecanla. Kendi soracakları var ama onun konuşmasını bekliyor. Kendi e, soracaklarını sormuyor. Fakat tabii ruhlar onun ne demek istediğini anlıyorlar. Üstündeki örtülerin altından hareket ederek ne kadar mutlu olduğunu gösterdi. Tabii o böyle e, tam olarak kendisi görünmüyor. Bir takım örtülerin arkasında gibi orada bir hareket oluyor. Neyi merak ettiğini biliyorum. Söylemene gerek yok. Allah'ın aynasında görüyorum her şeyi apaçık olarak. O her şeyi apaçık gösterir ama hiçbir şey onu tam olarak yansıtamaz. İşte artık gaybı bilme noktasındalar, e, cennetteler. E, orada her şey biliniyor e, o ruhlar tarafından bilebilecekleri. Ama e, dünyadakiler her şeyi anlamaz. Yani nereye, hangi aşamaya verirseniz varın bazı bilinmeyen şeyler olacaktır. Benim ne zaman yaratıldığımı, yeryüzü cennetine ne zaman bırakıldığımı merak ediyorsun. O bahçede bu hanım seni cennet yolculuğuna hazırladı. Cennet bahçesinde kaç sene kaldığımı ve sonra neden reddedildiğimi, bunun gerçek nedenini soruyorsun. Bir de konuştuğum dili, kendi icat ettiğim dilin hangisi olduğunu öğrenmek istiyorum.
E, şimdi Adem nerede yaratıldı? İşte cennette yaratıldı diyoruz. E, sonra yeryüzü cennetine indirildi. E, işte Dante'nin Beatrice'i ilk gördüğü Araf'ın tepesindeki. Ondan sonra niye indi? Kabahati neydi? Dünyada ne kadar kaldı? Ne zaman öldü? E, böyle şeyler merak ediyor. Adem hangi lisanı konuşuyordu? E, bunu De Vulgari Eloquentia isminde Halk ile Belagat kitabında da yazmış. E, komedyadan daha evvel yazdığı kitaplardan birinde. Oradaki fikrine göre e, Hebrew yani İbranice konuşuyordu Hazreti Adem diyor. E, şeyde İsa da aynı dili konuşuyordu. Öyle düşünüyor. Şimdi fikrini değiştirecek. Ağaçtan elmayı yemek değildi sorun olan. Beni uzun sürgüne gönderen hata. Allah'ın emrine karşı gelmek yüzünden cezalandırıldım. Yani haddi aşmaktan. Yani bir tek elmayı alıp yemek meselesi değil, em, emre karşı gelmek, haddi aşmak da benim suçum diyor. Ee, burada e, neden acaba gerçek e, sebep ne diye Dante merak ediyordu. O da işte haddi aşmak olduğunu söyledi. E, dört bin üç yüz iki yıl geçmişti cennette. Dünyada da tam dokuz yüz otuz yıl yaşadı. Ee, İsa'ya kadar ne kadar zaman geçti insanların ilk yaratılışında? Hazreti Adem'le İsa arasında ne kadar zaman vardı e, diye Orta Çağ'da düşünmüşler. Kendilerince işte bir altı bin sene civarında olduğunu tahmin etmişler. İşte aşağı yukarı o da burada e, cennette şu kadar sene yaşadım diyor, dört bin üç yüz yıl. E, dünyada da dokuz yüz otuz iki yıl yaşadım diyor. Nemrut'un adamlarının imkansız işe kalkışmalarından çok önce benim konuştuğum dil ortadan kalkmıştı. İşte o De Vulgari Eloquentia'daki e, tezinin karşıtını söylüyor şimdi Dante burada Adem'in ağzından. E, Babil Kulesi hikayesi var. Eski Yunan mitolojisinde olduğu gibi e, o şeylerin, devlerin Tanrı'ya karşı gelmeleri hikayeleri varmış e, mitolojide. E, Babil e, hikayesinde de Babil'in kulesi de o büyük kule yapılmış, bütün insanlar toplanmış. Yani hep bir olup Tanrı'ya karşı bir güç e, e, haline gelmek için amaç bu. E, Tanrı da kızıyor, o kuleyi yıkıyor, insanlar dağılıyor. E, Babil e, zaten confusion demek, e, yani karmaşa, kargaşa, e, şaşkınlık.
E, bütün lisanlar karışıyor. Confusion of Languages diye e, birdenbire kimse kimsenin ne dediğini anlamıyor. Herkes dünyaya yayılıyor. Her bir ülkede ayrı bir lisan konuşuluyor. Dünyada çeşitli diller olmasını o zaman insanları bu şekilde açıklamışlar. Eğer herkes birlik olursa, herkes aynı lisanı konuşursa, dünyada tek bir medeniyet olursa Tanrı'ya karşı gelme gibi bir durum olabilecek. İnsanlar daha güçlü olacak diye düşünmüşler. Bu sebeple o kulenin yapıldığını zannediyorlar. Ondan sonra Tanrı da kızıp e, o kuleyi dağıttığı zaman, yıktığı zaman işte dünyaya yayılıyor. Birbirlerini anlamayınca insanlık artık eskisi kadar kuvvetli olmuyor. Kimse kimsenin ne dediğini bilmiyor. E, Dante daha evvel yazdığı kitabında buradaki o tek dilin Hazreti Adem'in dili olduğu, yani cennetten çıkma bir dil olduğunu zannediyor. Ama şimdi Adem diyor ki ona burada cennetin bu kantosunda o Babil zamanına kadar benim konuştuğum dil zaten ortadan kalkmıştı diyor. Ee, işte dil konusunda e, Orta Çağ'da da çeşitli teoriler var. Kendi e, anlamaya çalışıyorlar. Yani değişik insanlar niye değişik diller konuşuyor? E, diğer peygamberler hangi dili konuşuyordu? Hazreti İsa, Hazreti Musa. Onlar hangi dili konuşuyordu? Nasıl söylüyorlardı? Bir e, kelimeden bir kelime kullandıkları kelimeler arasındaki farklılıklar nelerdi? Bunları merak ediyorlar. Nemrut'un adamlarının imkansız işe kalkışmalarından çok önce benim konuştuğum dil ortadan kalkmıştı. Yani Nemrut'un bu Babil Kulesi yapması zaten imkansız bir işti. İmkansız bir işe kalkmış. Zihin ürünü olan ne varsa sonsuza kadar yaşamaz. Çünkü insanın öncelikleri, tercihleri değişir durmadan. İnsanlar ne icat ediyorsa, ne yapıyorsa o değişiyor. Hiçbir şey aynı kalmıyor dünyada diyor. Lisan da değişiyor. Hakikaten bizde de bir yüz senelik bir farklı lisanın çok fazla değiştiğini görüyoruz ülkemizde. Ee, dünyada sürekli bir değişim hakim. İnsanın konuşma kabiliyeti doğası gereğidir. Yani Tanrı tarafından kendisine verilmiş bir kabiliyet, bir yetenek. Ama nasıl konuşacağı, hangi dilden konuşacağına kendi karar verir. Bu da sürekli bir değişim meselesi. Ülkeden ülkeye değişiyor. Aynı ülke içinde de zaman içinde değişiyor. Tanrı'nın da birçok ismi var çeşitli dillerde. Önceleri iyi idi, sonra el oldu, işte İbranice'de e, çeşitli isimleri varmış. İşte Eli deniyor veya başka şeyler. E, o da gene aynı memlekette de zaman içinde değişiyor. E, bir ülkeden bir ülkeye de değişiyor. Tanrı, e, bir tek Tanrı var ama Tanrı'nın çok ismi var dünyada. İnsanın lisanı kullanımı ağacın yaprakları gibidir. Bir daldan bir yaprak düşerse yenisi çıkar. Kelimelerin biri kaybolursa yerine yenisi gelir. Cennetten çıkarılmadan önce orada ne kadar kaldığımı soruyorsun. Güneşin tepeye çıkmasına kadar, yani ilk mutluluk altı saat sürdü. Cennetten kovulmadan evvel e, bir altı saat diyor. O da tabii e, işte ilahi düzendeki saat veya zaman kavramıyla bizim dünyada anladığımız zaman kavramı birbirinden farklı. E, bu da dünya ne zaman yaratıldı, kainat ne zaman yaratıldı, ilk insan ne zaman yaratıldı, İşte Hazreti İsa ne zaman yaratıldı? Bunları hep e, merak edip kendilerine göre bir takım e, zamanlar koymuşlar. Burada altı saat kadar sürdü dedi. O e, bizim bildiğimiz saat değil, e, daha farklı e, ilahi düzendeki zaman ölçüsüyle alakalı bir şey. Zaman kavramının kendisi de değişik. Biz e, dünyada yaşadığımız kısmı e, sürgün diyorlar. Yani esas yurdumuz cennet. Cennetten kovulduk insanlık olarak. Şimdi dünyada sürgünde olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Ondan sonra tekrar e, ahirete göçeceğiz. O zaman orada belki zaman mefhumu şimdiki dünyadaki gibi değil. Dünyada bir zaman kavramımız var ama orada bir sonsuzluk olduğu için belki bugün anladığımız zaman kavramı orada olmayacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kantoda buluşmak üzere. İyi akşamlar.